Sayın seyirciler, Türkiye'nin bağımsızlığına kasteden Ergenekon tertibi bugüne kadar hep yüksek mahkeme duvarlarının arkasına gizlenmeye çalışıldı. Peki yüz binlerin jandarma barikatını yardığı 13 Aralık günü duruşma salonunda neler yaşandı? Avukatlar mahkemeye ne söyledi? Hakimler avukatların üzerine robokopları nasıl gönderdi? İlk kez yayınlanan tarihi görüntülerle bu soruların yanıtını veriyoruz. İşte avukatların duruşma salonunda hukuksuzluğa karşı tarihi direnişi ve sonrasında yaşananlar.
Gözyaşları içinde olduğunu gördüm biraz önce. Göz göze geldik. Gözyaşları içindeydi. Mustafa Kemal'in askeri
13 Aralık'ta Silivri'de tarihi bir direniş yaşandı. Cezaevi önünde toplanan 100 bini aşkın yurttaş Ergenekon tertibine meydan okudu. Dışarıda bu görüntüler yaşanırken duruşma salonunda da bir hukuk direnişi vardı. Avukatlar mahkemenin hukuksuz uygulamalarına sessiz kalmadı, direndi, sesini yükseltti. Mahkeme ise savunma avukatlarını jandarmalarla bastırmaya çalıştı. Robocop kıyafetli jandarmalar duruşma salonuna alındı, avukatların önüne dizildi. Bu uygulama hukuk tarihine kara bir leke olarak yazıldı. Tertipçiler Ergenekon duruşmalarında yaşananları sürekli kamuoyunun gözünden kaçırmaya çalıştı. Ergenekon hakimleri duruşma görüntülerinin yayınlanmasından o kadar korkuyordu ki o görüntüleri kendi açtırdıkları davalara delil olarak bile göndermedi.
Bakın, söz isteyen sanık avukatına söz vermiyor. Buyurun oturun efendim. Buyurun efendim. Buyurun oturun.
Ulusal Kanal sır gibi saklanan o görüntülere ulaştı. İşte 13 Aralık'ta duruşma salonunda yaşananlar.
Bakın, söz isteyen sanık avukatına söz vermiyor. Buyurun oturun efendim. Buyurun efendim. Buyurun oturun. Buyurun.
Avukatlar beyanda bulunmak için söz talep ediyor. Ancak İstanbul Özel Görevli 13. Ağır Ceza Mahkemesi heyeti bildiğini okumakta kararlı.
Avukatlarının, müdafilerinin konuşmak için söz talep ettikleri ancak verilmedi.
Mahkeme Başkanı Hasan Hüseyin Öz ise söz isteyen avukatları bağırarak susturmaya çalışıyor.
Avukatlar lütfen oturur musunuz? Avukatlar lütfen oturur musunuz? Burada lütfen. Ayakta olan avukat, ayakta olan avukat arkadaş otursun efendim.
Öz ise duruşma tutanaklarına söz isteyen avukat yok ifadesini yazdırmak istiyor. Bu durum avukatların olduğu kadar izleyicilerin de tepkisini çekiyor.
İlgili sanıklara avukatlara sorduk. Herhangi bir talepleri olmadı.
Bir
Çabalar sonuç vermeyince Özese çareyi jandarmayı göreve çağırmakta buluyor. Jandarma savunma avukatlarının önüne etten duvar örüyor.
Bu konuda söz istediler, anlaşıldı ancak
Saatlerce süren mücadele sonuç veriyor. Avukatlar söz almayı başarıyorlar. Başkan tüm avukatları temsilen bir kişiye, emekli Tuğgeneral Veli Küçük'ün avukatı Zeynep Küçük'e sadece 5 dakikalığına söz veriyor.
5 dakika süre vereceğim. Buyurun Zeynep Hanım. Zeynep. Buyurun, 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 buyurun.
Küçük'ün konuşması kısıtlamanın esas nedenini ortaya koyuyor.
Ve 7 günlük yasal süreye uymuyorsunuz.
Anlaşıldı.
Robocop'larla buradan avukatların çıkartılması tehdidini mahkeme heyeti olarak avukatların üzerinde bir tehdit unsuru olarak kullanıyorsunuz. Burada söz isteyen avukatların karşısına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane jandarmayla gözdağı vermeye çalışıyorsunuz.
Önce sakin olun efendim.
Savunma seyirciyi, kamuyu burada yok sayarak, salondan atarak burada kamuya aleni bir yargılama yaptığınızı iddia ediyorsunuz.
Önce sakin olun. Biz kimseye...
Dışarıdaki kalabalıktan korkarak, yüz binleri yok sayarak, buradaki seyircileri salondan atarak, buradaki avukatları salondan atarak.
Bravo.
Anlaşıldı.
Ve Küçük'ün mikrofonu 5 dakikalık süre bitmeden kapatılıyor.
Tamam, anlaşıldı efendim. Buyurun.
Mahkeme Başkanı Özese avukatlara söz vermeme kararlılığını anlatmak isterken hukuk tarihine geçecek bir açıklamaya imza atıyor.
Avukatlar, bakın. Avukat Ahmet Bey. Avukatlar her duruşmada konuşamaz.
Avukatlar her duruşmada konuşamaz sözlerine avukatlarla izleyiciler alkışlarla ve sıralara vurarak tepki gösteriyor. Hakimler yeni birleşen iddianameyi okumak istiyor ancak avukatların direnişi bir türlü kırılamıyor. Mahkeme başkanı ise çareyi yine jandarmalardan yardım istemekte buluyor. Jandarmalara avukatların salondan çıkarılması talimatı veriliyor. Bu talimat avukatından milletvekiline, gözlemcisinden izleyicisine tüm salonun ayaklanmasına neden oluyor. Salondaki direnişi bir türlü kıramayan heyet duruşmaya ara vermek zorunda kalıyor.
Bakın iddianame, ek iddianame okunmasına ara verdik. Lütfen, lütfen, lütfen naip hakimce incelenene dijital olarak incelenen dinleyin, lütfen dinleyin. Saatin 15.28 olduğu göre duruşmayı alır.
13 Aralık Silivri direnişinin görüntülerinin tamamına ulusalkanal.com.tr adresimizden ulaşabilirsiniz.